Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Mantıksal akıl yürütmenin ikinci videosu, yani sayısal mantığında son videosu olarak artık tamamlayıp bir sonraki videomuzda geometri kısmına geçeceğiz. Nihayet çok şükür, bin şükür diyelim arkadaşlar. Peki kimlerle devam edeceğiz? ALES, D G S, K P S S ekibiyle, tayfayla devam edeceğiz. M E B A G S ile bu videoda artık arkadaşlar vedalaşacağız. Videonun başında vedalaşmak olmaz diye sorulara başlayıp sonunda size başarılar dilerim. Hadi bakalım. Deniz Hoca T V'desiniz. Hoş geldiniz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Arkadaşlar on altı on sekizinci soru grubunda kalmıştık. A B birer rakam, A B iki basamaklı bir sayı, F G fonksiyonları tanımlanıyor. Buna göre diyor ki F A B yetmiş dokuz ise A artı B toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar F A B'yi göstermiş soru. Demiş ki A'yı on ile çarp, B'yi iki ile çarp, bir ekle eşit yetmiş dokuz. Şu ikisini iki parantezinde yazarsam beş A artı B gelir. biri karşıya sallarsak yetmiş sekiz. Her iki tarafı ikiye böldüm. Buradan beş A artı B eşittir otuz dokuza ulaştım. Peki. Şimdi değer veriyorum. altı versem A'ya otuz, B kaç gelir? dokuz. beş versem beş kere beş yirmi beş olmaz. Arttırmam lazım. yedi versem otuz beş, dört gelir. Başka da seçenek yok arkadaşlar. sekiz versem kırk olur çünkü otuz dokuzu aşar. Dolayısıyla artı B en çok kaçtır diyor. altı ile dokuzu tercih edersem on beş buradaki en büyük değerim gelmiş olacaktır. İkinci sorusu G A B yüz yirmi dört diyor. Hemen G'ye bakıyorum. G nasıl tanımlanmış? yirmi ile A'yı çarpıyor. Artı B'yi topluyor. Eksi bir eşittir yüz yirmi dört. Arkadaşlar eksi biri karşıya atıyorum. yirmi çarpı A artı B eşittir yüz yirmi beş yapıyor. Bunu sağlayacak yegane değer A'ya altı vermektir. yüz yirmi B'ye de kaç kalır? beş. Yani A B sayısını kaç bulmuş olduk? altmış beş. Bizden istenen F A B. Peki F altmış beş için ne yapmalıyım? F A'yı on ile B'yi iki ile çarpıyordu. on çarpı altı, iki çarpı beş. Bir de buna bir ekliyordu değil mi F? O zaman burası altmış, on, bir. Ne yaptı arkadaşlar? yetmiş bir. Bursa seçeneği cevap. Klasik bir soru tipi, yani sık sık gelir arkadaşlar. Peki. Şimdi G A B eşittir diyor. Bakıyorum G A B neydi? yirmi çarpı A artı B eksi bir eşittir üç çarpı F A B. üç parantezinde on A artı iki B artı bir dedim. Yanında bir de arkadaşlar eksi elli dokuz var. Buna göre yirmi artı B eksi bir eşittir. üçü tamamına dağıtıyorsunuz arkadaşlar. otuz A artı altı B artı üç eksi kaç geldi? elli dokuz. Bakın buradan şimdi on A'yı sağ tarafa, yirmi A'yı sağ tarafa atarsam ne kalır? on A kalır. B'yi sağ tarafa atarsam ne kalır? beş B kalır, değil mi? Sağ tarafta eksi elli altı var. Onu da sol tarafa atıyorum. bir çıkarıyorum. Ne geliyor? elli beş. Burayı beşe böldüm arkadaşlarım. iki artı B eşittir. Her iki tarafı beşe bölüyorum. iki artı B eşit kaç geliyor? on bir. Şimdi değer veriyoruz. Bakın. Arkadaşlar A'ya bir versem B kaç olur? dokuz. A'ya iki versem B kaç olur? yedi. Doğru mu? A'ya üç versem B beş. A'ya dört versem B üç. A'ya beş versem B bir. Yani oluşturduğum A B sayılarına bakın. on dokuz, yirmi yedi, otuz beş, kırk üç ve elli birdir. Toplamları arkadaşlar elli iki, yedi, on bir, on dört, on altı kaç geldi? on yedi. yüz yetmiş beş A B'nin alabileceği değerler toplamdır. Evet, sıradaki soruya bakalım. Uzun bir soru. Diyor ki aşağıda dört basamaklı A B C D sayısını gösteren dört kutu ve her bir kutunun altında bir, iki, üç, dört rakamlarından biriyle numaralandırılmış birer düğmenin bulunduğu düzenek gösterilmiştir. Diyor ki bu düzenek aşağıdaki kurala göre çalışıyor. Bu düğmelerden herhangi birine basıldığı zaman basılan düğmenin üstündeki kutuda yazan sayının değeri basılan düğmenin üzerinde yazan sayı kadar artar. Bu artım sonucunda elde edilen sayı tek basamaklı ise sayının kendisi, iki basamaklı ise sayının birler basamağı kutuya yazılır. Örneğin bak şurada yazmış. Sayıyı yazıyorum arkadaşlar. üç bin yüz kırk altı. Bak A'da üç, yüz kırk altı. Diyor ki üç numaralı düğmeye üç kez. Bak üç numaralı düğmeye üç kez basarsam üç, altı, dokuz artacak. dokuz, dört daha kaç gelecek? on üç. Birler basamağı ne? üç. İşte üç numaralı düğmeye bakın kaç yazılmış? üç yazılmış. bir numaralı düğmeye dört kez basarsam dört artacak. O da kaç olacak? yedi gibi. Tamam mı? Yani düğmenin kendi değeri kadar her basışta artış oluyor. Eğer tek hane ise yazılıyor, çift hane ise birler basamağı yazılıyor. Şimdi soruma geleyim.
Düzenekte her bir düğmeye birer kez basılırsa. Bak şuna bir kez basarsam dört bir daha kaç olur? beş. Şuna bir kez basarsam altındaki düğme iki numara, yedi iki daha dokuz. Şuna bir kez bastım. üçe bastım. altı ekledim. dokuz. üçe dört ekledim. yedi. Yani beş bin dokuz yüz doksan yedi. Neredesin? beş bin dokuz yüz doksan yedi C seçeneği cevaptır. Yukarıdaki düzenekte iki farklı düğmeye birer kez basılması sonucunda aşağıdakilerden hangisini göstermez? Şimdi arkadaşlar bir ve ikiye basalım. Bak bir ve ikiye basarsak ne gelir? yedi sekiz olur. Değil mi? sekizde on olur sıfır. Yani seksen altmış beş olur. A seçeneği oldu. Öyle değil mi? Mesela birinci ve üçüncüye basalım. Birinci ve üçüncüye basarsak burası sekiz, burası dokuz olur. Arada sekiz ile beş sabit kalır. Ne olur? sekiz bin sekiz yüz doksan beş. Bunu şıklara koymamışız. Birinci ve dördüncüye basalım. Daha doğrusu şıklara bakarsanız kime basıldığını da daha iyi görürsünüz. Mesela A seçeneğinde bir ve ikiye basıldığı belli değil mi? B seçeneğine bakıyorum. yedi bin doksan beş. Bak başa ve sona dokunmamış. Yani iki ve üçe basmış. iki ve üçe bastığınız zaman burayı sıfırlarsınız. Burayı da kaç yaparsınız? dokuz. Demek ki Bursa seçeneği de uygundur. C'ye bakıyorum. Bak yedi duruyor, altı duruyor. O zaman şu ikisine basacağız. Bak bu ikisine basarsak iki ve dörde basarsanız iki ve dörde bu sıfır, bu da kaç olur? dokuz. Bu da uygundur. Değil mi? Denizli seçeneğinde kimler aynı kalmış? Bak yedi sekiz aynı kalıyor. Son ikiye birer kez basıyorum. Son ikiye birer kez basarsam altıya üç ekledim dokuz. beşe dört ekledim dokuz. doksan dokuz olur. Bu da uygun. Şuraya baktın bak. Bu değişmiş. Bu değişmiş. Hepsi değişmiş değil mi? Yani Edirne seçeneğinde bütün sayıları değiştirmiş. Keşke direkt Edirne'ye baksaydık arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Yukarıdaki düzenekte her düğmeye en az bir kez basılması sonucunda üç bin iki yüz doksan beş sayısını gösteriyor. Bak kendisi zaten üç bin iki yüz doksan beş, öyle değil mi? Sonra sen en az bir kez basılıyor, basıyorsun. En az kaç kez bas? Ya öyle bir şey yapacaksın ki aynı şeye denk gelsin. Şimdi ben arkadaşlar şu düğmeye bak, şu düğmeye on kez basarsam on çarpı bir artı üçten kaç yapar? on üç. Ben yine üç yazarım, öyle değil mi? Sonra şu düğmeye arkadaşlar beş kez basarsam beş kere iki on artı iki on iki, yine iki yazarım. Şu düğme arkadaşlar kaç kez basarsam mesela ee, bakıyorum yine sanırım on kez basacağım arkadaşlar. Tekrar dokuzu göstermesi için maalesef. Yani on çarpı dokuz diyeceğim. Ee, on çarpı kaç diyeceğim? üç diyeceğim. Öyle değil mi? Artı dokuz, on çarpı üç.
Artı dokuz yine ne olacak? otuz dokuz olacak arkadaşlar. Yine dokuz yazacağım. Şunda ise, şunda ise e, dört numaraya arkadaşlar kaç kez? beş kez basacağım. beş çarpı dört artı beş ne yapacak? Yine yirmi beş yapacak beş. Yani birinci düğmeye on kez bastım. İkinciye beş kez, diğerine on kez, diğerine de beş kez. Yani toplam en az arkadaşlar otuz kez basarsam yine aynı sayıyı göstermiş olurum. E şimdi bire on kez basarsam ya böyle onluk elde edeceksin ki aynı şeyi yazasın. iki numaraya beş kez bastım. beş kere iki on. üçe on kez otuz. dörde beş kez yirmi. Ne yaptım? Birler basamağını yine o sayıyı elde edecek şekilde hesaplamamı yaptım. Evet, yirmi iki yirmi üçüncü sorularımıza geçelim arkadaşlar. Burada ne diyormuş bakalım. birden ona kadar olan tam sayılar bu dairelere her bir daireye farklı bir sayı gelecek şekilde yazılıyor. Sayılar yazıldıktan sonra bir daireye yazılan sayı komşu olduğu dairelere yazılan sayılardan büyük ise o daire siyaha boyanıyor. Örnek gayet açık. on yanındakilerden büyük, sekiz yanındakilerden büyük, ondan sonra dört yanındakilerden büyük ve dokuz yanındakilerden büyük olduğu için bunları siyaha boyamışız. Peki, gelelim sorumuza. Sorumuz diyor ki, şekilde kaç daire siyaha boyanacaktır? Arkadaşlar bakın, kaç daire siyaha boyanacaktır? on siyaha boyanır, değil mi? dokuz siyaha boyanır. sekiz siyaha boyanır. altı siyaha boyanır. beş, bir, üç, iki, dört, yedi kaybetti değil mi? Mesela yedi en büyük adaydı ama yanında ne var? on var. Dolayısıyla arkadaşlar dört taneyi siyaha boyayacaksınız. Tamam. Şuna bakalım. Yukarıdaki şekilde sayılar yazıldıktan sonra belirtilen daireler siyaha boyandığına göre x eksi y farkı kaçtır? Arkadaşlar bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on değil mi? Elimizdeki sayılardan bak iki yazılmış, ikiyi sil. dört yazılmış, sil. altı yazılmış, sil. sekiz yazılmış, onu da sil. Geriye kalanlar bizimdir. Kalan sahalar bizimdir. Hadi bakalım. Şimdi mesela şurada sekiz olduğuna göre arkadaşlar şurada dokuz, burada on olması tesadüf değildir. Niye? Çünkü bunlar başka bir yerde olsaydı boyanacaktı değil mi? Ama hocam zaten boyalılar var. E bu sefer de sen sekizi boyaman lazımdı. Yani sekizin bir yanında dokuz, bir yanında on olacak ki sen onu boyayamayasın. Öyle değil mi? Sonra geçtim dokuzla onu yerleştirdim mesela. dokuzla onu yerleştirdim. Sonra şurada altının yanında boyalı bir yer var. İşte orası nedir? yedidir ki boyayabilesin. Öyle değil mi? Sonra arkadaşlar dördün her iki yanında bir ve üç olmak zorundadır ki onu boyayayım. Yoksa beş boyanırdı. Öyle değil mi? E geriye bir tek beş kaldı. Demek ki bu da kaçtır? beştir diyorsun. Bu durumda x y farkını soruyor sana. yedi ile beşin farkı da iki gelmiş olacaktır. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Arkadaşlar son sorumuza geldik. Yeni bir soru. Diyor ki Sinan birden otuza kadar olan doğal sayıları tahtaya yazarak bir oyun oynamaktadır. Bu oyunun birinci adımında sadece bir tane asal böleni olan sayıları, ikinci adımda sadece iki tane asal sayı böleni olan sayıları, önceki adımlara benzer biçimde bundan sonraki her adımda da o adımın numarası kadar asal sayı bölenin sayılarını tahtadan silmiştir. Sinan her adımda tahtada kalan en küçük sayıdan başlamıştır. Arkadaşlar şimdi bakın elimizde sayılar şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yazıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İyi ki daha çok vermemişim ha. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi birinci adımda bakın bir tane asal böleni olan sayılar. Kimler onlar? Bak iki var. Yazdım. ikinin kuvvetleri dört, sekiz, on altı var. dört, sekiz, on altı. Bakın bu önemli. Yani bir tane asal böleni değil mi? Bir tane asal böleni. Şimdi dört, iki çarpı iki ama bir tane asal böleni var. sekiz de öyle, on altı öyle. Sonra arkadaşlar üç, dokuz ve yirmi yedi. Öyle değil mi? Bakın üç, dokuz, yirmi yedi. Bunlar var değil mi? Sonra arkadaşlar beş var, yedi var. Böyle ilerliyorum. beş var, yedi var. Ondan sonra on bir var. Sonra arkadaşlar on üç var. on yedi, on dokuz var. Öyle değil mi? Bak on üçten sonra on yedi var. on dokuz var değil mi? Ondan sonra yirmi üç var. Sonra arkadaşlar yirmi üçten sonra ee, yirmi beşi almıştık zaten. Öyle değil mi? yirmi beşi aldık mı? Bakalım bir. Evet. beşi yazdım mı? Evet, beşi yazdım. yirmi beşi almamışım arkadaşlar. Değil mi? yirmi beş var. Bir de kaç var? yirmi dokuz var. Gördünüz mü? Şimdi ikinci adıma geçtiğinizde, ikinci adıma geçtiğinizde iki tane böleni olan sayılar. Mesela altı, iki tane böleni olan sayı. Öyle değil mi? on arkadaşlar, iki asal böleni olan sayı. on iki, bakın.
on dört, on beş değil mi? on dört, on beş, on sekiz, dokuz kere iki, üç ve iki, yirmi, beş kere dört, yirmi bir, yirmi iki değil mi? yirmi dört, sekiz kere üç, yirmi altı, evet. Sonra yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi dokuz yazmıştık zaten. Şimdi mesela üçüncü adıma geçtiğinizde kaç yazacaksınız arkadaşlar? otuz yazacaksınız mesela, öyle değil mi? Bu sayıyı ben arttırsaydım bayağı da bir uğraştırıcı olurdu, onu da söyleyeyim, tamam mı? Peki şimdi ne demişiz? İkinci adımda kaç sayı silmiştir? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci adımda on iki sayı silmiş arkadaşlar. Sonra diyor ki Sinan'ın yirmi altı sayısını sildikten sonra tahtada sildiği ilk sayının rakamları toplamı kaçtır? Arkadaşlar küçükten başladığı için yirmi altı, yirmi sekiz, öyle değil mi? Bak burada yirmi sekizi siliyor ve bu sayının rakamları toplamı da iki artı sekizden on gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, değerli M E B A G S adayı arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, sizinle artık bu videoyla vedalaşıyoruz. Eğer K P S S'ye girecekseniz geometri videolarına tabii ki devam edeceksiniz. Çünkü biliyoruz ki birçok aday hem öğretmenlikte hem de memurlukta şansını deneyecek. Sadece öğretmenlik düşünüyorsanız, sadece oradan hazırlanıyorum diyorsanız sizinle vedalaşıyoruz. Karşılıklı hakkımızı helal edelim arkadaşlar. Başarılar diliyorum size. Bir sonraki videomuzda D G S, ALES ve K P S S adaylarımızla geometriye devam edeceğiz. Hoşça kalın.